Merhabalar, En Pratik Lezzetlere hoş geldiniz. Bu tarifimde sizlere yaz domatesleriyle hazırlamış olduğum sebzeli bulgur pilavı tarifimi sunmaya çalışacağım. Genişçe bir pilav tenceresi kullanıyorum. Ocağımın altını yaktım. Tenceremin içine 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Dileyen zeytinyağı da kullanabilir. Üzerine 1 yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum ve yağ eriyinceye kadar karıştırıyorum. Tereyağı eridikten sonra bir büyük boy soğanı yemeklik olarak doğradım ve tenceremin içine alıyorum. 2-3 dakika boyunca iyice kavuruyorum. Soğanlar yeterince kavrulduktan sonra 2 adet büyük boy charleston biberi küçük küpler halinde doğradım ve tenceremin içine ilave ediyorum. Soğanlarla birlikte yine birkaç dakika boyunca kavuracağım. Dilerseniz charleston biber yerine sivri biber de kullanabilirsiniz. Sonrasında içine yarım yemek kaşığı biber salçası ilave ediyorum. Salçayı şöyle kaşığımla güzelce açıyorum ve sebzelerle birlikte kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Sonrasında 3 adet orta boy domates kullanıyorum arkadaşlar. Kabuklarını soymuş olduğum ve küp küp doğramış olduğum domatesleri ilave ediyorum. Domatesimizi de ilave etmiş olduk. İyice karıştırdıktan sonra yumuşayıncaya kadar güzelce kavurmaya devam ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi domateslerimiz yeterince yumuşadı ve kavruldu. Sonrasında içine baharatlarını ilave edeceğim. Birer çay kaşığı pul biber, karabiber ve bir adet sarımsak rendeledim. İçine ilave ediyorum. Sarımsak sevmiyorsanız eklemeye de bilirsiniz. Bulgur pilavına yakıştırdığım için ben eklemeyi tercih ediyorum. Daha sonra 2 su bardağı yıkamış ve süzmüş olduğum pilavlık bulguru ilave ediyorum. Üzerine 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Tuz miktarını damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bütün malzemelerimizi eklemiş olduk. Şöyle bir karıştırıyorum. Bu aşamada bulguru çok fazla kavurmamıza gerek yok. Sebzeleriyle bütünleşinceye kadar birkaç dakika boyunca kavurmamız yeterli olacaktır. Sonrasında sıcak suyunu ilave edeceğim. 2 su bardağı pilavlık bulgur kullanmıştık. 2 katı kadar yani 4 su bardağı kaynamış suyunu ilave edeceğim. Pilavımızın içinde bolca domates kullandığımız için 4 bardak su miktarı yeterli olacaktır arkadaşlar.
İkinci bardağı ekledim. Sırasıyla 3 ve 4. su bardağı suyunu ilave ediyorum ve pilavımı şöyle bir karıştırdıktan sonra kaynamaya bırakıyorum. Bu arada sizler de beni buraya kadar izlemiş ve tarifimi beğendiyseniz eğer bana destek olmak için videoma beğeni bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni gelecek tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Bu arada pilavımız her taraftan kaynadı görüyorsunuz. Kapağını kapatıyorum. Ocağımın altını kısığa alıyorum ve pilavımı pişmeye bırakıyorum. Pilavım pişmiş mi diye kontrol ediyorum. Şöyle ortasından kaşığımı batırıyorum. Suyunu çekmişse pilavım pişmiş demektir. Şöyle kaşığımla karıştırıyorum ki pilavım havalansın. Sonrasında tekrardan kapağını kapatacağım. Yaklaşık bir 10 dakika kadar dinlendirmeye bırakacağım. Dinlenen pilavımız daha güzel olacaktır arkadaşlar. Sonrasında servise geçeceğim. Dinlenen pilavımız artık servise hazırdır. Dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Yaz domatesleriyle hazırlanınca gerçekten daha bir lezzetli oluyor. Yapıp deneyecek olanlara ben şimdiden afiyetler olsun diyorum. Birbirinden güzel ve lezzetli tariflerde yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.